Nirvana for Novak is 9 Australian Open titles. The world number one, majestic in Melbourne again.
Merhaba, Avustralya Açık'ı tamamladık. Sezonun ilk Grand Slam turnuvasında birbirinden heyecanlı maçlar bizlerle beraberdi. Final haftasında sürpriz sonuçlar alındı. Geçtiğimiz haftaki programda final haftasını değerlendirmiştik ama şimdi final maçlarını konuşmaya geldi. Ali Ercan Atmaca ile beraberiz. Ankara Tenis Akademisi'ndeyiz. Ali Ercan Atmaca final maçında Daniil Medvedev ile Novak Djokovic bir araya geldi. Hep seninle programlar boyunca konuşurken Medvedev'in adı ön plana çıktı. Rus tenisi ön plana çıktı. Gerçekten de Medvedev iyi bir sonuç aldı. Finale kadar geldi. Yarı finalde ikinci bir Rus oyuncu daha vardı. Fakat Medvedev ne yaptı öyle finalde?
Medvedev bir şey yapmadı. Çocuk ne yapsın? <laughs> Yapabileceğinin en iyisini yaptı. Karşısında biyonik bir adam vardı. Djokovic inanılmaz üst seviyeye çıktı. Sakatlık, pandemi, bütün olumsuzlukları yaşamasına rağmen adam bir geldi. Robocop. Ne yapabilirsiniz? Her maç üstüne koya koya, üstüne koya koya geldi. Evet, Medvedev'in arkadan geldiğini, bu büyük üçlüye, dev üçlüye meydan okuyacağını düşünüyorduk. Doğru da çıktı. Finale kadar geldi. İlk sette birazcık daha domine edebilseydi, bir set daha fazla oynasaydı olabilirdi. Olabilir miydi? Olasılıklar dahilinde ama olan tek bir şey var. Djokovic bu turnuvada Avustralya açığın kralı olduğunu ve burayı domine ettiğini ve domine etmeye de devam edeceğini gösterdi. Neden dünya bir numarası olduğunu gayet net bir şekilde bize hatırlatmış oldu. Biz uzun bir pandemi arasından dolayı hani oyuncuları böyle bir denkledik, o ona gelir mi, yeni gençler yukarıya çıkar mı? Ama Medvedev ikinci finalinde bence güzel bir seyir izletti. Daha çekişmeli, daha uzun olsun isterdim. Djokovic pek müsaade etmedi. Mental anlamda o kadar güçlü duruyor ki fiziksel anlamda bir eksiklik yaşasa bile bunu avantaja çevirip bütün vuruşlarında karşı taraftaki oyuncuyu domine edip maçı kazanacak karaktere sahip. Ve bir kez daha yeni nesil gençlere, zaten kendisi de öyle söylüyor. Evet, kusura bakmayın, hani yeni gençler gelecektir ama öyle kolay yerimi, bir numarayı, bu kupayı size vermeyeceğim. Uğraşmanız gerekiyor diye. Bununla da ilgili Medvedev de röportajında ikinci olduktan sonra konuşmasında 600'lü numaralardayken küçük de bir enstantane oldu. Hani esprili. İşte tenisin bu tarafı güzel. Orada dediği şey de şuydu.
Diyor ki ben diyor 600 numarayken işte Djokovic'le bir antrenman yapmamı istediler. Djokovic'in yanına gittim. Ben çok gergindim. Nasıl olacak diye düşünüyordum. Ama korta girdikten sonra o kadar rahatladım ki en çok benimle ilgilenen, bana çok soru soran o oldu diyor. Onun diyor bu diyor hani bizi bu şekilde denk karşılaması, bu kadar ilgi göstermesi, Grand Slam kazanmışken diyor beni çok etkilemişti diyor. İnşallah ben de bir gün Grand Slam kazanırım diye hani Djokovic'in bu ne kadar hani yukarıda olmasının sebebini de birazcık anlatan bir hikayesi vardı. Sonra da tabii Djokovic de geri döndü. Dedi ki aman Medvedev'cim hani 3-4 yıl buralarda.
Ama son yıllarda beni hiç aramadın. Biraz havalandın sen dedi.
<laughs> Aynen.
Sanki biraz Djokovic öğren istem etti. Bak hani başta iyiydin ama biraz yükselince beni aramayı da ihmal ettin. Hani nerede abilik dedi orada sanki, evet.
Dedi. Sonra da şeyi ekledi. Hani diyor ki yani 3-4 yıl diyor hani yukarılarda olup müsaade et de şu rekorları bir kırayım gibi.
Ara, ara istersen de. Müsaade et.
İşte yani bu korakor çarpışma, tenisin bu oyun anlayışı içerisinde oyuncuların bu kadar esasında birbirlerine yakın ve ne kadar az ismin challenge ettiğini, birbirleriyle yarıştığını, yukarıya oynamanın da kolay bir şey olmadığını gösteriyor. Zirveye çıktığınız zaman zirvedeki olay büyük yalnızlık. Neden? Çünkü orada olmak, orada oynamak, oraya sahip olmak, orada kendinize bir ayrı bir güven ve bakış açısı veriyor. Medvedev geldi, çok iyi geldi. Ve güçlü bir karakteri vardı. İşte Poker Face'ten bahsettik. Rus Doğu bloku ülkelerinin yetiştirilmiş olduğu aynı mantıkla geliyorlar dedik. Djokovic'i zorlayabilirdik. Zorladı mı? Evet, ama hani devirip geçmek çok başka şeylere ihtiyaç duyuyor oyuncular. Özellikle mental anlamda oyuncuların yeterli olması, meydan okuması ve buralara sahip çıkması gerekiyor. Medvedev geldi, o duvara tosladı. Ben atlayabilir mi diye heyecanlandım. Çok kazansın diye istediğim bir şeydi ama Djokovic hani 10 metrelik çelik duvar gibi dimdik durdu vuruşlarıyla, biyonik adam. Tak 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 olayı bitirdi.
Turnuvanın başından beri Djokovic'i her izlediğimde bu sefer eğlenecek dedim. Tur atladı. Bu sefer eğlenecek dedim. Miloš Raonic'in karşısına geldi. Miloš Raonic'i eledi. Zverev'in karşısına geldi. Dirseğini tutuyor, belini tutuyor, kafasını tutuyor, ağlamaklı oluyor, gözler doluyor falan derken yani bu kadar sakatlığa rağmen bu adam buraya gelip bir yükselen yıldız olan Medvedev'i geçiyorsa herhalde diyorum tenis tarihinin gerçekten en iyi 2-3 oyuncusundan biri, hani 4 değildir, birkaç oyuncusundan biridir. Ben artık o Pete Sampras'lı, Ivan Lendl'lı, Boris Becker'li 90'ları hatırlamıyorum.
Yani gayet normal çünkü hani 20'li rakama ulaşmak yani rüya gibi zaten. Hani Federer de geldiğinde işte Grand Slam şampiyonluğu 14, 14'ü geçmeyi hedefleyen bir oyuncuydu. Şimdi 20'ye geldik. Nadal da 20'ye geldi. Aynı dönemde böyle 20'li rakamları birkaç oyuncunun görmesi mucize. Yani şöyle düşünün. Mesela Serena Williams'tan bir örnek vereyim. 23 Grand Slam var. Turun yani WTA'de oynayan oyuncularının toplam Grand Slam şampiyonluğu yani Serena Williams'ın haricinde yarısı kadar Yani çok büyük farklar var. Tabii ki kariyerinin sonu falan ama birbirlerine meydan okuyacak, oralarda kalabilecek oyuncu sayısı yok. Çünkü bunlar sıra dışı oyuncular.
Evet.
Djokovic hele yani son turnuvada hepimizi hayrete düşürdü. Servis tekniğini değiştirmiş gibi geliyor, hızlandı, servis hızlandı, forehand hızlandı, oyunda topu tutuyor. Yani inanılmaz. Bize bir tenis resitali çekti pazar günü ve dedi ki burada ben varım, sakin olun, izlemeye devam edin. Keyifle de izledik. Medvedev birazcık daha direnebilir miydi? Evet, direnirdi ama maalesef olmadı.
Bu maçtan sonra Medvedev'de bir moral bozukluğu olur mu yoksa yükselişine devam eder mi? Çünkü dünya 3 numarası oldu bir yandan da. Yani finale çıktı bu adam ve 1000 puan da aldı. Şu anda Dominic Thiem'i geçti ve Djokovic ve Nadal'ın arkasından da 3 numara oldu. Bir moral bozukluğu yaşar mı? Genç oyuncu olduğu için soruyorum. Yoksa hani bu bir tökezleme olup devam mı eder Medvedev yoluna?
Yani moral bozukluğu olarak düşünmemek lazım. Buralarda bulunmanın getirmiş olduğu tecrübeler, deneyimler var. Mental anlamda, duygusal anlamda elde ettiklerini antrenörüyle beraber konuşup bir sonraki turda, turnuvada oyununa eklemeye çalışacaktır. O da hangi duvara, nasıl bir duvara çarptığını ve burayı neden geçemediğiyle ilgili düşünüyordur. Antrenörü anlatıyordur işte ya da yakın çevresi bununla ilgili söylüyordur. Bence ekstra bir motivasyon olacaktır. Çünkü Grand Slam kazanmak acayip bir şey. Yani o sizi tırmalar. Hani daldan elmayı koparıp alana kadar uğraşırsınız. Koparamıyorum diye geri dönmezsiniz. Hani bir dal daha çıkarsınız, biraz daha uzanırsınız. Çözüm önerileri üretirsiniz. Şimdi buradaki durum Medvedev için o. Yeniden gelecek, daha güçlü gelmeye çalışacak. Eksikleri ya da artılarını daha artıya getirmeyi görecek. Çünkü Djokovic esasında dünya tenisindeki gençlere bir ders verdi. Dedi ki oyununuz her zaman değişe ve gelişebilir. Buna yeter ki siz odaklanın, inanın, uygulamaya devam edin. Bu mesajı aldığını düşünüyorum ben diğer genç oyuncuların ve Medvedev'in. Ve bunun sonucunda da bir sonraki Grand Slam'lerde benim düşüncem o yönde. Medvedev çok yakın bir gelecekte Grand Slam'ler kazanacaktır. Bize o sinyali verdi.
Peki Ali Atmaca, erkekler tenisi olarak Avustralya açığa baktığımızda Medvedev ve Djokovic'i konuştuk. Dikkatini çeken başka hangi oyuncu oldu?
Yani oyuncudan ziyade Rus tenisi, Rus erkekleri epey uzun süredir hani kadınlar tenisinde Rus oyuncuları görüyorduk ama bu hep konuştuğumuz şey. Bu jenerasyonla Rus tenisi, Rus erkek tenisi gelişecek gibi gözüküyor. Arkadan bu rol modelleri gören gençler daha istekli, daha iştahlı olacaktır. Bir de bunun üzerine bir Grand Slam kazancı koyduğumuzda Rus tenisinde oyuncuları finalde ve şampiyonluklarda göreceğimize inanıyorum. Şu anki tablodan benim okuduğum ve inandığım şey bu. Tabii ki bu yukarıdaki 3 Dev beyefendi izin verirse gibi gözüküyor. Çünkü her dakika kendilerini yukarıya doğru atıyorlar. Hani Zverev gelebilir, Rublev gelebilir, arkadan işte İtalyanlardan Berrettini gelebilir, buralarda olabilir. Aradan bir oyuncu çıkar, yükselenler Isner gelebilir, olabilir. İşte İspanyolların yeni Nadal'ı dedikleri Alcaraz 17 yaşında ana tablo oynadı, o gelebilir. Ve hatta işte Kaçanov gibi Aslan Bey geldi, aslan gibi çarpıştı hepimize ve dünya tenisinde mücadele eden gençler o kadar güzel örnek oldu ki siz inanarak çalışmalarınıza devam edin ve bir gün mutlaka meyvesini alacaksınız. Çalışın. İşte bu iki örnek çok önemlidir. Birisi Djokovic zirvede ve bir çalışma mucizesidir. Yeteneklidir tabii ki ama doğru çalışırsanız, inanırsanız başaramayacağınız ve sürdüremeyeceğiniz bir durum yok dedi. Arkasından da Kaçanov geldi. Dedi ki 27 yaşındayım. Bugüne kadar ortalarda yoktum ama antrenörümle beraber uyum içerisinde mental zorlukları geçtim ve buradayım. Ve dünya tenisinde isminin olduğunu gösterdi. Bu gençler için inanılmaz bir şey. Adam diyecek ki önceden eleme oynayan oyuncuların hepsi ben de acaba elemeden gelip ana tabloda yarı final ya da finaller görebilir miyim? Dünyanın ilki olabilir miyim? Bu fikrin bile toprağa ekilip sulanması tüm dünya tenisi için heyecan verici. İleride erkek tenisi birazcık kadın tenisi gibi bol karışacak. Hani hangi Grand Slam'i hangisini alacağını çok kestiremeyeceğimiz hale gelecek. Tabii ki dediğim gibi Djokovic, Nadal ve Federer sonrası için geçerli. Şu an çok güçlü bir Djokovic var. Gümbür gümbür geldi. Oyununu domine etti. Hak ettiği kupayı aldı. Bravo.
Kadınlar tenisine gelelim. Kadınlar tenisine çok değinmedik. Çünkü o kadar erkekler tenisine, Rus tenisinin yükselişi dikkatimizi çekti ki.
Sıra dışı olaylar orada gerçekleşti için.
Sıra dışı olaylar oldu, orada oldu ama burada da kadınlar tenisine baktığım zaman Serena Williams yarı finale gelinceye kadar çok istikrarlı gitti. Ama yarı finalde son birkaç yıldır karşısına çıkan rakibine tosladı, elendi. Ve kadınlar tenisinde gerçekten güzel yarı final ve final maçları oldu. Öncelikle Serena Williams'ın performansı üzerinden başlayalım. Şampiyon olmadı ama herkesin dikkatini çeken en karizmatik oyuncu tartışmasız kadınlar tenisinde Serena Williams. Nasıl değerlendirmek gerekir yarı finale kadar çıkıp orada elenmesini? Ben izleyici olarak ataklarını, teknik detaylara hakim değilim. Ama ataklarını, file önüne gelmesini, ondan sonra başa baş mücadele etmesini, heyecanını yaşına rağmen çok üst seviyede buldum. Sen profesyonel olarak nasıl değerlendiriyorsun Ali Atmaca?
Yani Serena Williams çok sıra dışı bir oyuncu. Yaptığı şeyler, bir kadın tenisinde attığı servisler, yüzdeler, forehand'i, atak oyunu çok güçlü bir kere. Diğer oyunculara göre fiziksel açıdan da çok güçlü ve yaşına rağmen çok da dayanıklı. İşte bu yıl Uzun süredir Grand Slam kazanıp o hani en tepede olmaya çalışıyor, motivasyonu var. Antrenörüyle beraber çok iyi hazırlanıyorlar. Bu turnuvaya özel savunma becerilerini normalden daha fazla geliştirmiş ve bunun üzerine çalıştığını kendisi deklare etti. Ve bununla da bazı maçlarda nasıl daha kolay kazanabildiğini, daha az risk alarak geldiğini söyledi. Ama burada turnuvadan önce de belirtmiştim. Polonyalı oyuncu Świątek ve Naomi Osaka güçlü oyunculardı. Sabalenka güçlü oyuncuydu. İşte şimdi finalde yenilen Jennifer Brady'ydi galiba.
Evet, Jennifer Brady. Bu evet.
O da mesela fiziksel anlamda güçlü oyuncular. Bu güçlü oyuncuların çarpışması bu savunma oyununu değiştirdi. Yarı finale kadar Serena'yı hayranlıkla izledik. Ya bu yaşta bu kadar hani oyunda kalmaz. Rally sayıları tabii ki çok keyifli.
Çok keyifliydi ya. Yani gerçekten çok keyifliydi.
Rally sayısı uzuyor orada.
Evet.
Voley'e gidiyorsunuz orada. O kadar renkli maçlar izletti ki bize. Heyecanlandık. Oradan antrenör olarak, eğitmen olarak sporcularınıza anlatabileceğiniz o kadar çok örnekler gösterdi ki bize. Yani doneler fazlalaştı. Oyuncu evet bak böyle yapacaksın diyeceğimiz figürler, maçlar, puanlar oynadı. O yüzden çok kıymetlidir. Dünya tenisindeki kadınlar için de kıymetlidir. Ve yarışa yeni oyuncular geldiğinde rol model olarak devam edecektir. Ama yarı finalde diğer güçlü, sakinliğiyle de hani sizi yoran bir oyuncuyla karşılaştı. Naomi Osaka maalesef orada dedi buraya kadar Serena abla. Zaten <laughs> sorunlu maçları olmuştu. Bundan sonra ben devralıyorum bayrağı, biraz ilerleyeceğim dedi ve Serena'yı evine gönderdi.
Sanki o birkaç yıl daha da devralacak gibi his var. Yani yanılıyor muyum? Naomi Osaka şampiyon oldu ama bu şampiyonluk son şampiyonluk değil sanki. Yani çeşitli WTA'ler ve çeşitli Grand Slam'ler gelir. Çünkü çok soğukkanlı bir oyuncu. Heyecanını bastırabiliyor. Ben beğeniyorum Osaka'yı.
Çok. Çok yani sahada duruşu, maçı yönetişi, genç oluşu, daha uzun yıllar var önünde. Belki de Djokovic'in Nadal ve Federer'e dediği gibi hani rekorlarını kıracağım. Belki de Osaka rekorlar kırmak istiyor mudur bilmiyoruz. Çünkü kadınlar tenisinde hani o kadar sürekli domine etmek erkeklerdeki gibi pek mümkün olmuyor ama Osaka bir figürdür ve sakinliğiyle, kortta oynadığı temiz, sade tenisiyle bir örnektir. O mesela o maç, Serena maçını izlerken çok keyif aldım. Büyük bir tecrübe. Karşısında genç bir oyuncu, dedim sıkıntı çıkarma. Bir önceki gibi heyecanla izliyorsunuz. Ve kadınlar tenisi daha da renklendi. Hani vuruş çeşitliliği daha çok. Sanki erkeklerde birazcık daha arkadan duran, böyle az çeşitliliği olan gibi geliyor. Önceden kadınlar öyle miydi derken birden çok şey deneyen, bir sürü vuruş deneyen ve bu vuruşlarla sayıya giden, sayılar alan ve kortun içerisini renklendiren bir kadınlar tenisi izletiyorlar bize. Bu da yani WTA için iyi bir şey ve kadınlar tenisi için de, biz izleyiciler için de çok iyi bir şey.
Bir haksızlık yaptık deminden beri. Serena Williams dedik, Naomi Osaka dedik ama burada Jennifer Brady'den söz etmek gerekiyor. ABD tenisinin herhalde yüz akı olsa gerek turnuva boyunca. Serena Williams yarı finalde elendi ve finale kadar çıktı. Hatta şöyle düşündüm ben maçı izlerken, aynı değerlendirme yapar mısın Ali Atmaca bilmiyorum. Ruslar erkekler tenisi nasıl domine ettiyse ben bu turnuvada kadın oyuncuların da ABD'li oyuncuların da kadın tenisinde baya baya bir yol aldığını gördüm. Önceden böyle bir hakimiyeti kurduklarını fark etmemiştim. Jennifer Brady bence finalde çok başarılı bir oyun ortaya çıkarttı. Geleceği var mı yoksa şans eseri mi finale çıktı?
Teniste buralarda şans eseri olmak diye bir şey yok. Bir elinizde bir güçlü bir şeylerin olması lazım. Çalışılmış, kazanılmış, o yolda gidebileceğiniz güce sahip vuruşlarınızın olması gerekiyor. Jennifer Brady önceden tenis oynayan güçlü bir oyuncu ama üniversite hayatına gelince ben profesyonel olmak istemiyorum, o stresi, gerginliği kaldıramam ve o yolu tercih etmiyorum diye üniversiteye başladı. Üniversiteye başlayınca 2 yıl üniversite okudu, kolej tenisi oynadı. Orada antrenörü, çevresi ve kendisinin isteğiyle ya evet ben bir durayım, deneyebilirim artık istiyorum dediğinde dünya turuna tekrardan WTA kadınlar tenisine girdi. Orada şu eklemeyi de yapalım. Evet, Amerika'da inanılmaz sayıda oyuncu geliyor. Hem erkeklerde hem kadınlarda. Zaten Serena Williams falan hani varlar. Arkadan yeni gelen gençlik de inanılmaz. Kolej tenisinden dağıtmış gibi oldum ama konuyu değil. Jennifer Brady.
Kolej tenisi. Evet, ilginç bir ifade, ilginç geldi, evet.
Şimdi oyuncular orada profesyonelliğe mi geçeceksin yoksa hani akademik kariyerini düşünüp kolej tenisinde mi devam edeceksin diye tercihler yapıyor.
Şimdi bir dakika. Basketbolda NCAA ligi vardır. NBA öncesinde bir kolej ligi var. Teniste de öyle bir...
Aynen var. Aynı yapı teniste de var. Ve her hafta üniversitelerin takımları var. Oraya tenis bursuyla girebiliyorsunuz. Orada maçlara çıkıyorsunuz. İşte sabah erkenden kalkıyorsunuz. Güzel olan tarafı şu, not ortalamasını da tutturmanız lazım. Tenisi de iyi oynamanız lazım. Oradan sonra tura gelip böyle bir derece yapan çok fazla oyuncu yok tarihte. Ama Jennifer çok güçlü, iyi tenis oynuyor, iyi servis atıyor. Çok güçlü vuruşları var. Böyle bir turnuvada tesadüfen buralara geldiğini düşünmüyorum. Kalıcı olacaktır ama sen de biliyorsun uzun süredir bu yani programı yapıyoruz ya, sen bir tenis hayranı olarak kadınlar tenisinde uzun süre orada kalmak çok zor. Yani kalamıyorlar. Bunu devam ettirmek dediğiniz şey nedir ama evet, dünya tenisinde ilk 20'lerde, 10'larda, Grand Slam'lerde bundan sonra ismini duyacağız gibi gözüküyor. Ve çok yetenekli bir oyuncu.
Favorilerden ikisi erkenden gitti. Ash Barty ben herhalde kesin finale çıkar diyordum. Çünkü senle de önceki programlarda konuştuğumuzda özellikle şunun üzerine durdun. Avustralyalıların ben bu turnuvada bir çıkış yapacağına inanıyorum. Dedin ki gerçekten ilk turlarda çok iyi oynadılar ve çeyrek kadar geldiler.
Çeyreğe kadar çok iyi çıkış yaptılar.
Ash Barty niye tökezledi ki? Ya da ve Simona Halep niye tökezledi bu isimler? Yani ben onların yarı finale kadar çıkabilmelerini bekliyordum. Ne oldu?
Ya oyuncular güçleniyor işte. Şimdi Sakatlıkları var. Oynadıkları tenis ve karşısındaki rakiplerinin çözüm bulma istek ve iştahları o maçlar geldiğinde çözümlerin olması ve onları yenebilecek oyun kurgularının gerçekleşmesiyle alakalı. Hani sakat da olabilir. Ash Barty'nin bacağında böyle bir baldırında bir sıkıntı var gibiydi ama kendi evinde oynamasının avantajıyla uzun yıllardır Avustralya açıkta bir yerlinin kazanmadığını düşününce bu turnuvada ben kazanacağı yönünde fikre sahiptim. Gerçekleşmedi. Karşısına çıkan oyuncular yani dehşet tenis oynadılar bu seviyede. Bir de alıştığımız isimlerin dışına çıkmak kadınlarda olası, mümkün bir şey. Sürpriz gibi görmemek lazım. Bir sonraki turnuvada bu turnuvada yarı final oynamayan 4 kadın oyuncuyu görebiliriz. Buna da şaşırmamak lazım. Birazcık da onunla da alakalı. Yani kadınlar tenisinde bu tür değişimler olabiliyor. Bu turnuvada gününüzde olabiliyorsunuz. Sabah kalkıyorsunuz. Evet ya bu gün benim günüm deyip çıkıp çok güzel oyunu domine edebiliyorsunuz. Uyanıyorsunuz. Ara ara sana da olmuştur. Ah yani bugün yorgun gibiyim. O hislerle kadınlar tenisinde tabii ben basitleştirmeye çalıştım ama karşılaşmak daha mümkün.
Ali Atmaca çok teşekkürler aktardıkların için. Ankara Tenis Akademisi'ndeyiz. Tenis antrenörü Ali Ercan Atmaca'nın değerli görüşlerini aldık. Avustralya açık sona erdi. Sürpriz maçlar oynandı. Kadınlar tenisinde sürpriz bir finalist oldu ama beklendik bir isim, beklenen bir isim şampiyon oldu. Bununla beraber erkekler tenisinde gerçekten beklenmedik sonuçlar alındı ama yine dünya bir numarası Novak Djokovic şampiyon oldu. Avustralya açık bitince tenis dünyası tatile girmedi. Hemen arkasından dünyanın farklı bölgelerinde çeşitli ATP ve WTA turnuvaları başladı. Örneğin Singapur'daki ATP 250 turnuvasında Türk tenisçi Altuğ Çelikbilek şu anda ana tabloda mücadele ediyor. Bütün bu turnuvalardaki gelişmeler, diğer oyuncular ne yapıyor ve Roger Federer ne zaman dönecek? Bütün bunların ayrıntılarını da tabii ki önümüzdeki haftalarda konuşmaya devam edeceğiz. Ama şimdilik hoşça kalın.